Hazırlandın mı peki?
Vallahi matematik oldu iyiydi benim.
Yani hem, hem
Nasıl Niye geliyor? Matematik. Temel iyi yani.
Çok güzel ya.
Bize ama lisenin hepsi.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Antakya Meslek Yüksekokulu Adalet Bölümü öğrencisiydim. Bugün mezun oldum.
Ee, kaçıncı oldunuz bölümünüzde?
Ee, bölüm birincisiyim, okul ikincisiyim.
Peki bu kaçıncı üniversite?
Ee, sekizinci üniversite diplomamı aldım bugün.
Kaç yaşındasınız?
altmış üç yaşındayım.
Peki nasıl bir azim bu? Nereden geliyor bu okuma hevesi?
Ben e, ilk üniversiteyi bitirdikten beri her zaman öğrenci olmuşumdur. Her zaman herhangi bir üniversite e, okumuşumdur. Hiçbir zaman e, öğretim ara vermemişimdir. Hem iş hayatım hem eğitim hayatım hep beraber devam etmiştir.
Peki kaç yıldır öğrencisiniz?
E, otuz beş yıldır öğrenciyim.
Peki otu- hangi bölümlerden mezun oldunuz?
E, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Maliye Muhasebe, e, Lojistik Bölümü, Açık Öğretim Üniversitesi Lojistik Bölümü, e, İlköğretim Öğretmenliği, Veteriner e, Teknikerliği, e, işletme yüksek lisans, kamu yönetimi yüksek lisans, bir de adalet.
Maşallah abicim. Gö- Duyanlar şaşırıyor mu peki bu kadar okuma azmi?
Evet, şaşırıyorlar. Böyle bir e, şey bu civarda yok. Yani Hatay bölgesinde bu kadar üniversite bitiren, bu kadar farklı bölüm e, bitiren e, hiç kimse olduğunu düşünmüyorum.
Tamam abla.
elli altı, on sekiz yıldır evliyiz. Biz otuz iki yıldır ortak çalışıyoruz. Benim ilk üniversitem İktisat Fakültesi, ikinci üniversitem İşletme Programcılığı bölümü.
Eşiniz peki sekiz üniversite, neler söyleyeceksiniz eşinizle ilgili?
Yani biz beraber okuduk diyebilirim. Tabii ki onun azmi benim üç beş katım daha fazla. Ben de yüksek lisans mezunuyum aynı zamanda.
Ama her zaman onun desteğini almışımdır.
Beraber yüksek lisansı bitirdik, işletme artı kamu yönetimi, ama ben bıraktım. Yani mezun olduktan sonra kendisi devam etti.
Eşiniz azimli birisi.
Çok azimli. Haddinden fazla, tarif edemeyeceğim kadar.
Evet, e, sekizinci diplomamı E, çocuklarımla beraber aldım.
Çocuklarımla beraber.
Onların hatırasına ithaf ediyorum.
Kaç yaşında çocukların isimleri neler?
Çocuklarım bir buçuk, birer buçuk yaşlarında, isimleri Yusuf ve Hasan.
Neler hissediyorsunuz peki?
Çok çok mutluyum. Hele onların katılması ilk defa bir tören. Daha önceki mezuniyet törenlerinde yoktu çocuğum. Ama ilk defa çocuklarımla beraber katıldığım için çok çok mutluyum.